Alyanak neredesin?
Mahallede turluyoruz deli olan.
Tamam, konum at, geliyorum.
Tamam.
Atla hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz deli olan?
Buraya gidiyoruz.
Oo, en sevdiğim yer. Ben bunlarla her yere giderim abi.
Atla.
Berke, sen arabayı al, mahalleye geç, buralar sana emanet.
Tamam lan.
Böyle olmaz ama. Senin şu gardırobu bir patlatalım, bir faça yapalım kendimize, değil mi?
Tamam, ben seni bir güzel giydireyim o zaman.
Ya bir Celal Baba bir de sen. Hep bir taciz, hep bir şiddet. Sayenizde kendimi Stockholm sendromunun zirvelerinde buluyorum. Ne bileyim, bir yerlerde duydum herhalde ben.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hanımefendi. Nasılsınız?
Teşekkürler. Ne oynamak istersiniz?
Biz rulete geldik ya hep ya hiç demeye.
Güzel. Hızlı kazanmak için güzel bir tercih. Buyurun. Beyler, bu masayı kapattım. Fişleriniz geliyor şimdi. İyi eğlenceler.
Eyvallah.
Ne oluyor lan burada?
Evet, bence de deli olan. <laughs> Sen kal burada güzel kız, şansı için.
Oha lan, ne yapıyorsun?
Ya hep ya hiç. Benim hayat felsefem bu. Hadi sen de bas bir yere.
Oo, elini korkak alıştırma deli olan. Biraz cesur ol. Sen bu işi bilmiyorsun. Gel beni dinle. Buraya koy. Hadi bakalım.
17, 17.
Ah! Hay elime ayı tükürsün be. Keşke kaldırmasaydım senin şeyi oradan. Bundan sonra karışmıyorum ben sana. İstediğin yere koy, özgürsün. Karışmıyorum dedim. Biliyorsun beni. Ben de laf ağızdan bir kere çıkar. Hadi.
Ulan Alyanak, şekil ortamlara girdin. Bambaşka bir oldun çıktın ha.
Tabiatım böyle, ne yapayım? Böyle yerlerde Hasan abine bulaşmayacaksın. Ya bir kere senin kısmetini bozdum artık. Senin şansın dönmez bir daha. Bir daha dikiş tutmazsın sen. Hadi. Çevir, çevir kazı yanmasın.
Şş, bana bak. Ne yapıyoruz lan biz burada?
Kumar oynuyoruz.
Ah ya! Rulet diyorsun, döndürüyorsun, döndürüyorsun, patlamıyor. Hayret bir şey. Yine kaybettik.
Döndür döndür. Vardır senin bir hesabın.
Vardır değil mi? Hissediyorum kesin kazanacağım bu sefer.
Hı hı.
Hadi bakayım.
Alo müdürüm.
Söyle Sarp, durum ne?
Kuruş için canını veren alyanak bir çanta parayı şu anda kumarda eziyor.
Niye orada olduğunuzu çözebildin mi?
Şu kadarını söyleyebilirim. Biz buraya kumar oynamaya gelmedik. Bir şeyin ödemesini yapıyoruz.
Nasıl yani? Sence bu neyin ödemesi Sarp?
Henüz bilmiyorum müdürüm. Öğrenip haber vereceğim.
Ne oldu? Sıkıldın mı?
Oldum olası bu tür oyunları sevmem.
Aa, bak buna şaşırdım.
Niye?
Çünkü çok iyi bir kumarbaza benziyorsun, ben yanılmam.
İyi bir kumarbaz masadan ne zaman kalkacağını bilir. Bize bak. Neyimiz var neyimiz yok verdik.
Bazen kaybettiklerin daha değerli şeyler kazandırır.
Nasıl yani?
Sıcak bir teselli mesela. Yetmez mi?
Yetebilir. Ama teselli kimin verdiğine bağlı.
Üstüme alınayım mı?
Aa Sarp, bittik oğlum bittik.
Güzel. Hadi bakalım hafiflediysek gidelim alyanak.
Affedersin. Donumuzu kaybetmek istemiyorsak şu kapıdan çıktık çıktık.
Tamam hadi gidelim de paraya kahrını sonra edersin.
Beyler, gerçek oyunu bekliyorum.
Arkadaş biraz heyecanlıdır, kusuruna bakmayın.
Aklımda tutarım.
Çıkalım mı? Ama ya çok güzelsin sen. Aferin, güzel bir çalışma.
Bir dakika. Bu da senin kartın.
Ne oldu Alyanak? Sarp sana hediyemle geldi değil mi?
Sağ olasın baba. Ezdik hediyeyi geldik, hafifledik.
<laughs> Sen hafifledin mi Sarp?
Alyanak'tan bize fırsat kalmadı ki baba. İşi biliyor diye yanına oturduk. Ezdi bütün parayı.
Öyle şeyler olur Sarp kardeş. Takılmayacaksın. Kaybettiklerini sayarsan geceleri uyuyamazsın. Şunu da takdim edeyim baba. Ben hafifledim vallahi baba. Aramızdaki havuz problemi çözüldü sonunda. Düşmanlığımız numaradan bile olsa yordu beni.
Kapanmadı o mevzu Alyanak.
Adamınla eğlenmeye gittik ya işte. Dahası var mı? Millet barışmışlar diyecek.
Sen milleti dert etme. Ben onları ikna ederim tek hareketimle.
O manada demedim baba. Hem ben kimim ki kebapçı Celal'e düşman olacağım. Kendime kızıyorum yemin ederim.
Alyanak, barış zamanını ben sana söyleyeceğim.
Hayır yani biz şimdi barışmış gibi bir görüntü verdik ya sanki.
Sen benimle 2 dakika dışarı gelsene.
Gitsene, ne duruyorsun? Kızdırma adamı daha fazla.
Saat 11'de Karagöz mevki depo.
Baba, ben seni kırmak istemedim. Sadece senin yanında olmak istedim. Ha, anlaştık yani baba.
Uzatma alyanak. Git mekanına. 40 yılda bir işe yaradın, tepeme daha fazla attırma.
Eyvallah. Ulan normal el sıkmak için elimizi uzattık. Bu sefer de para verdi adam. Biz bu Celal Baba'yla niye anlaşamıyoruz ya? Neyse bu daha iyi.
İyi iş çıkardın aslanım.
Öyle diyorsan öyledir baba. Ama ben ne yaptığımı henüz fark edemedim.
Akıllı delikanlısın sen. Anlamadın mı ne döndüğünü?
O kadar <laughs> parayı verdikten sonra anlamamın ne önemi var?
Zamanı gelince ben sana anlatacağım. Hadi sen de git işine.
Eyvallah baba. Alo müdürüm. Celal bu gece verdiğimiz paranın karşılığını alacak.
Güzel. O zaman bu gece harekete geçiyoruz. Aferin sana Sarp.
Eyvallah müdürüm. Saat 11'de Karagöz mevkiinde bir depoda olacak Celal. Sen de orada olursun.
Evlat, gözün Yusuf'un üstünde olsun. Bu akşam harekete geçerse haberim olsun. Önemli bir iş yapacağım. Handan'la buluşacağım.
Tamam. Bir şey olursa haber vereceğim.
Sarp, eğer bu gece Yusuf gelirse öldün sen.
Hoş geldin. Gel hadi. Ne oldu?
Hatırlıyor musun? Sana buraya git demek için gelmiştim. Polis olduğundan şüpheleniyordum. Ama giden ben oldum. Sen burada kaldın. Ben gittim.
Doğrusunu yaptın. Temiz bir hayatı hak ediyorsun.
Sen hak etmiyor musun?
Bazı şeyleri düşündüğüm zaman hak etmediğimi düşünüyorum. Ne bileyim, belki ben de bir gün senin temiz hayatının bir parçası olurum.
Gerçekten mi? İnanayım mı?
Eğer sen de istersen neden olmasın?
Ama bir gün diyorsun Sarp. Ne zaman gelecek o gün?
Bilmiyorum, bir gün işte.
Hatalarınla yüzleştiğinde gelecek o gün. Ben geri dönülmez bir yoldayım sanıyordum. Ama öyle değilmiş. Şu an sen de öyle hissediyorsun. Coşkun'u öldürdün. Bu yüzden çok geç olduğunu düşünüyorsun. Ama sen bile geri dönebilirsin Sarp. Vazgeçebilirsin.
Nerede bu Sarp?
Yukarıda abi.
Hala Coşkun'u öldürdüğümü söylüyorsun.
Evet.
Ben kimseyi öldürmedim Melek.
O zaman niye senin öldürdüğünü duydum?
Bak bana. Bana baktığın zaman bir katil mi görüyorsun? Ya eğer öyleyse zaten hiçbir şeyin önemi yok. Gözlerime bak.
Bana inanıyor musun? Ben yapmadım.
İnanıyorum.
Bir gün sana Coşkun'u öldürmediğimi ispatlayacağım. Kendin göreceksin.
Yine ne var Davut?
Seninle ilgili bir şey yok Melek. Ne işiniz var burada? Manzara sefanız sona erdi. Celal babam seni istiyor.
Bir şey mi var? Ne oluyor?
Bir sıkıntı yok. Emir Büyükyer'den gideceğiz. Tamam mı?
Tamam.